Günümüzde yüz germe ameliyatları da oldukça önem kazanmaktadır. Gerek medikal estetik uygulamalarla gerekse de cerrahi yönden yüz bölgesinde uygulayabileceğimiz birçok yöntem var. Ameliyatlardan değinecek olursak yüz germe ameliyatları farklı farklı yapılabiliyor. Hastanın yaşına, mevcut durumuna, sarkma derecesine, ek problemlerine bağlı olarak yüz germe ameliyatlarını da çeşitlendirebiliyoruz. Bunlardan en başında klasik yüz germe ameliyatı geliyor. Klasik yüz germe ameliyatında saçlı deri eskiden içinden yapardık, artık biraz daha önünden yapıyoruz. Saçlı deri önünden, deriyle bileşkesinden başlayarak kulak önüne ve buradan da kulak arkasına geçecek şekilde bir kesi yapıyoruz. Bu kesiden hem deriyi kaldırıyoruz hem de SMAS dediğimiz cilt altındaki dokuları kaldırıyoruz. Dolayısıyla farklı katmanlarda dokuları eleve ediyoruz. Bunları daha sonra yukarıya ve arkaya doğru geriyoruz. Dolayısıyla hastamızın hem bir cildinden fazlalıklardan kurtulmuş oluyor hem de alttaki derin dokuları germiş oluyoruz. Ortalama 5-6 saat süren bir ameliyat, yüz germe ameliyatı. Mutlaka bu ameliyat için bir hafta 10 gününüzü ayırmanız gerekiyor. Çünkü yüz bölgesinde ödem oluyor, şişlik oluyor. Bu şişlikler bir hafta 10 günden itibaren inmiş oluyor. Sosyal hayatınıza ancak bu dönemde geri dönebilirsiniz. Bütün ameliyatlarda olduğu gibi bir ay sonra daha iyi olursunuz. 6 ayın sonunda da en iyi hale gelirsiniz. Yaşlanmamız devam eder yüz germe ameliyatından sonra ama bir daha yeni bir ameliyata ihtiyacınız olması için en az bir 10 senelik bir zamana ihtiyaç olur. Dolayısıyla en az bir 10 sene kazanmış olursunuz. Yüz germe ameliyatlarını farklı ameliyat gruplarıyla da kombine edebiliriz. Yağ enjeksiyonu özellikle ciltteki kırışıklıkları düzeltmek için belki mikro yağ enjeksiyonları şeklinde, hacim kazandırmak amacıyla elmacık kemiklerine, nazolabiyal çizgilere, dudak köşesindeki marionet çizgilere yağ enjeksiyonları yüz germe ameliyatlarıyla birlikte yapılabiliyor. Çünkü zamanla, yaşla yüzde bir hacim kaybı oluyor. Sarkmaların en büyük nedenlerinden bir tanesi de yüzde meydana gelen hacim kaybı. Biz o hacmi yeni yerine tekrar tamamlayabilirsek hastamız zaten kendinden bir iyilik hali oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla yüz germe ameliyatlarında yağ enjeksiyonlarını kombine edebiliyoruz. Yine alt ve üst göz kapağı ameliyatları yüz germe ameliyatıyla oldukça sık kombine edilen ve birlikte yapılan ameliyatlardan. Şöyle düşünecek olursak hastamızın %80'lik kısmı iyi, %20'lik kısmını kötü bırakamayız. Dolayısıyla bir apartmanı düşünürsek apartmanın 7 katı yeni, 8. katı eski. Bu gözümüze takılabilecek bir durum. Dolayısıyla bunların hepsini birden tamamlamak, hepsini yeni hale getirmek çok daha uygun olacaktır. Dolayısıyla göz kapaklarındaki yaşlılığı da yüzle birlikte mutlaka halletmemiz gerekiyor. Hatta ve hatta alt ve üst göz kapağı ameliyatı yüz germe ameliyatlarıyla daha başarılı olabiliyor.
Yine tabii yüz germe sadece saf bir yüz germe şeklinde değil, boyun germe ile birlikte yapıyoruz. Genellikle yüz ve boyun germe şeklinde uygulamış oluyoruz. Kesi hattımızdan boyun bölgesinde hem deriyi hem de platisma dediğimiz kasın altından bir alan açıyoruz ve bu kası da geriyoruz. Dolayısıyla boyun hattı, çene hattı gerginleşiyor, daha keskin hale geliyor, yanak boyundan ayrılmış hale geliyor. Bazı hastalarda yüz ve boyun germe sırasında boyun bölgesinde kaslar birbirinden çok ayrık olabiliyor. Böyle durumda platismaplasti dediğimiz boyun kaslarının sıkılaştırılması da eklenebiliyor. Bu durumda çene altından küçük bir kesi yapılıyor. Oradan kaslar tamamen serbestleştirilip bazen kesilerek bazen dikilerek birbirine yaklaştırılmış hale getiriliyor. Yine gıdı bölgesinde çok fazla hastamızın yağı da varsa o zaman da liposuction'la yüz germe ameliyatlarını kombine ediyoruz. Gıdı bölgesine liposuction yapmak boyundaki o fazlalığı azaltıyor. Bir de üstüne üstlük dokuyu da gerdiğimiz zaman çok daha iyi bir şekilde kontürlere sahip olmuş oluyor. Eğer hastamız çok fazla sarkık değilse, orta yaşlardaysa ya da gençse, deri fazlalığından ziyade yanaklardaki yağ yastıkçıkları sarkmışsa bu durumda orta yüz germe ameliyatı tercih edebiliyoruz. Orta yüz germe ameliyatları genelde farklı farklı yapılabiliyor. Benim hani kişisel tercihim alt göz kapağı ile birlikte yapmak. Kesi hattımızı da buradan tercih ediyoruz. Alt göz kapağı kesisinden giriyoruz. Hem zaten alt göz kapağını düzeltmiş oluyoruz. Hem de buradan yanak yağ yastıkçığını tamamen serbestleştiriyoruz. Derin plandan, yani kemiğin üzerindeki zarın üzerinden dokuyu serbestleştirip yukarıya doğru asıyoruz. Bunu asarken de kemikte küçük delikler açıp tespitler yapıyoruz. Dolayısıyla orta yüz bölgesini yukarı doğru kalıcı bir şekilde toparlamamız mümkün oluyor. Yine bu ameliyat sırasında hastanın yüz durumuna bağlı olarak bişat dediğimiz yağ yastıkçığını çıkarmak söz konusu olabiliyor. Bazen yağ enjeksiyonu da ekleyerek yanak bölgesini biraz daha hacim kazandırmış olmamız gerekebiliyor. Yaklaşık 3-4 saat içerisinde bitebilecek bir ameliyat. Göz kapağı bölgesinde bir kesimiz oluyor sadece, başka bir yerde bir kesimiz olmuyor. 5 gün bir haftada dikişlerimiz iyileşiyor ancak bir parça şişlik olur bu bölgede. Bir hafta kadar o şişlikler geçer. Bir haftadan sonra, bir hafta süresince artar, bir haftadan sonra da geçmeye başlar. Genelde bir ayda oldukça iyi hale gelmiş olur.